Ne diyor Zekeriya Yapıcıoğlu Özgür Özel'e sizce?
Ama Zekeriya Yapıcıoğlu boş konuşuyor. Yani onun bize soru soracak hali yok yani. Ya hangi parti kaldıracaktı Atatürk ilke ve devrimlerini falan. Hiç kimsenin gücü yetmez. Yani CHP'nin altı oku Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerini temsil eder. O ilkeleri anayasadan da kaldırmaya kimsenin gücü yetmez. Tartışmaya da kimsenin gücü yetmez. Zaten Zekeriya Yapıcıoğlu dediğiniz adam Cumhuriyet düşmanı, Mustafa Kemal Atatürk'e düşman. Daha önce Hüdapar'ın 10. yıl sebebiyle yaptığı mesajda, yayınladığı mesajda namlusu düşmana çevrilmiş, gönlünü düşmana kaptırmış diyerek Mustafa Kemal Atatürk ve kadrolarını kasteden bir şahıs. Bu şahıs Hizbullah'ın avukatlığını yapmış bir şahıs. Gaffar Okan cinayetinde cinayetten hüküm giymiş daha sonra sanıkların avukatlığını yapmış bir şahıs. Dolayısıyla Zekeriya Yapıcıoğlu'nun ne olduğu belli. Sayın Genel Başkanımız da hani söyledi, mikroba niye bir hastalık yapıyorsun diye sorulmaz dedi. Yani bunlar Cumhuriyet rejimine kastetmiş, demokrasiye kastetmiş, bir tarafı Hizbullah'la bağlantılı, organik bağı hala devam eden, Hizbullah'ın sözcüsü gibi hareket eden, daha önce yaptığı açıklamalar var. Hizbullah canlıdır, silah bırakmamıştır diye. Yani böyle bir adamdan bahsediyoruz. Dolayısıyla hani onun bize ne dediğinin önemi yok ama onun söylediği sözlerle ilgili bizim söyleyeceğimiz şeyler var. Cumhuriyet Halk Partisi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve devrimlerinin bekçisidir. Anayasanın ilk 4 maddesinin de teminatıdır.
Evet.
Yani İnan Bey,
Murat Bey, şimdi bu Zekeriya Yapıcıoğlu'nun bu sosyal medyada işte 72 saatlik süre veriyorum Özgür Özel bir cevap ver, dersini çalış falan gibi bu paylaşımından sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin 1950 yılındaki seçim beyannamesi paylaşılıyor. Orada o seçim beyannamesinde işte milliyetçilik, halkçılık, devletçilik vesaire bunların anayasadan çıkarılmasına ilişkin CHP'nin bir taahhütü var mı gerçekten?
1950 yılı seçim beyannamesinde böyle bir şeyden benim açıkçası şeyim yok.
Evet.
Yani anayasadan çıkartılması ile ilgili mi bir şey söylüyorsunuz?
Ya şöyle, ya bir metin bu. CHP seçim beyannamesi deniyor.
İnan Bey, bu tartışma doğru bir tartışma değil. Yani bu tartışma Zekeriya Yapıcıoğlu üzerinden Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelen bir tartışma doğru bir tartışma değil.
Nedir? Evet.
Burada konuşulması gereken şu. Bu adam milletvekili seçildi, geldi parlamentoda, bu ülkede dedi parlamentoda kürsüden özerklik tartışılmalı, federasyon tartışılmalı, bölgesel yönetim tartışılmalı dedi.
Yani Türkiye'de bir özerk bir Kürdistan bölgesi kurulmasını isteyen bir şahsın anayasanın 4. maddesi, ilk 3 maddesini teminat altına alan 4. maddesini kaldırmak istemesinden bahsediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla hani bunu konuşuyor olmak lazım. Yani
Evet, onu konuşuyoruz zaten Murat Bey.
evet, yani Zekeriya Yapıcıoğlu şunu söyledi de 72 saat süre verdi de kim ki Zekeriya Yapıcıoğlu'nun söylediği üzerinden biz onun verdiği süre üzerinden bir tartışma yürütelim.
Onu konuşuyoruz da şimdi eğer şimdi bu evet. Hayır, şimdi bu metin söylediğim metin sosyal medyada paylaşılıyor. Yani işte CHP'nin 1950 yılındaki seçim beyannamesi diye tek parti hayatı devrinin icabı sayılarak anayasaya sokulmuş olan bu 6 umdeyi, yani 6 oktaki ilkeleri söylüyor, anayasadan çıkaracağız diye bir metin var. Bu doğru mu değil mi? Bunu sormak istedim size. Siz görmemişsiniz anladığım kadarıyla bu metni.
Ben böyle bir şeyden haberim yok.
Evet.
Doğru da bulmam böyle bir şeyi. Kim, hangi seçim beyannamesi nedir? Ondan bilgim de yok, haberim de yok. Doğru da değil. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün koyduğu ilke ve devrimlere biz bağlıyız. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partiyiz. Altı okun tamamı da bizim kırmızı çizgimizdir. Yani nasıl anayasanın ilk 4 maddesi kırmızı çizgimizse altı ok da bizim kırmızı çizgimizdir.
Peki. Şimdi bu yani Hüdapar'dan bu ve buna benzer çıkışlar geldiği vakit her seferinde şunu konuşuyoruz Murat Bey. Tamam, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sessiz, onun da sessiz kalmaması gerekir ama bu meselede esas hassasiyet göstermesi gereken Devlet Bahçeli ve Milliyetçi Hareket Partisi yönetimi. İşte bir açıklama gelmiş, az önce okudum ama çok düşük tonlu bir açıklama. Yani işi yine CHP'ye bağlamışlar. Her şeyin sorumlusu yine her daim Milliyetçi Hareket Partisi için CHP oluyor. Bu sessizlik halini ya da işte kerhen yapılan bu açıklamaları neye bağlıyorsunuz Murat Bey?
İnan Bey, artık Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'deki milliyetçileri temsil eden bir parti olmaktan çıkmıştır. Yani milliyetçilik demek bir özerklik savunan, federasyon savunan, Türk bayrağının ismindeki Türk kalksın, Türk Ceza Kanunu ismindeki Türk kalksın diyen Hizbullah artıklarıyla hem ittifak yapıp hem de elini tutup kaldıran bir milliyetçi lider olamaz yani. Devlet Bahçeli'nin Türkiye'de milliyetçileri temsil ettiğini, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türkiye'de milliyetçileri temsil ettiğini ben düşünmüyorum. Geçti o. Tamamen Milliyetçi Hareket Partisi, tamamen devlet içinde kadrolaşmak için kendi kadrolarını işte yargıda, İçişleri Bakanlığı'nda, Emniyette, Jandarma'da, Sağlık Bakanlığı'nda nerede oluyorsa Atama, tayin ve terfilerde güç sahibi olmak ötesinde bir beklentisi olmayan, devletin geleceğiyle ilgili bir beklentisi olmayan, burada da hiçbir kırmızı çizgisi olmayan bir partiye dönüştü. Eğer öyle olmamış olsa böyle bir açıklamaya en büyük refleksi onun vermesi gerekirdi. O vermedi. Biz veriyoruz refleksi. Zaten yani geçmişten bugüne biz Hüdapar'la ilgili bu değerlendirmeleri yapıyoruz. Hüdapar bir tarafıyla İran istihbaratı ile ilişkisi olan, lideri, Hizbullah'ın lideri olarak kabul edilen kişinin İran'da yaşadığını bildiğimiz, Hizbullah davasından yargılananların şu an il ilçe yöneticisi olduğu bir siyasi parti. Dolayısıyla yani bir terör örgütüyle organik bağı olan ve bu organik bağı sürdüren ve bunu parlamentoda da o anlayışı, o düşünceyi ifade etmekten çekinmeyen bir siyasi parti. Nasıl Türkiye'de milliyetçi refleksleri olan, adında milliyetçi olan bir parti Hüdapar lideriyle yan yana gelip elini havaya kaldırır? Yani siz onu yaptığınızda zaten artık bütün kendi ilke ve değerlerinizden uzaklaşmış oluyorsunuz. Yani herhalde Alparslan Türkeş'in mezarda kemikleri sızlıyordur şu an.
Evet. Peki Murat Bey, çok teşekkürler, sağ olun. Eklemek istediğiniz varsa eklemek istediğiniz bir bu konuyla alakalı alabilirim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Ben sadece şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Şu an Hüdapar Genel Başkanı olan Zekeriya Yapıcıoğlu geçmişte Hizbullah üyeliği Hüseyin Velioğlu'na, yani öldürülen liderine verilen özgeçmişte bu şekilde oluyordu. Yani Hizbullah'a üye olmak demek Hüseyin Velioğlu'na özgeçmiş vermek demek.
Hı hı.
Hüseyin Velioğlu'na yapılan operasyonda o evde çıkan şeyler arasında, belgeler arasında Zekeriya Yapıcıoğlu'nun özgeçmişi var mı? Kendisi bunu cevaplasın. Yani bu Hizbullah üyesi olduğunu doğrudan aslında yargılanması gereken bir insan olduğunu gösterir.